Karşımızda Adana'nın meşhur Yağ Camisi görünüyor. Gökyüzüne yükselen bir minare, minarenin dayandığı zemin kısmı ama dikkatle bakarsak minarenin doğu tarafında böyle bir apse, yarım daire var. O bölüm bir Hristiyan kilisesi idi zamanında. Bizans gitti, Ermeni Krallığı geldi. Sonra Ramazanoğulları bin üç yüz altmış yılında Adana'yı fethetti. bin beş yüzlü yılların başlarında Ramazanoğlu Halil Bey bu kiliseyi camiye çevirdi. Minare eklendi. Yani kiliseden camiye çevrilen tarihi bir yapı. Ve aradan çok kısa bir zaman geçti. bin beş yüz otuz dört yılında Kanuni Sultan Süleyman ordusuyla Adana'ya geldi güz mevsiminde. Adana'ya geldiğinde caminin böyle muhteşem bir giriş kapısının hemen üzerine bir kitabe kondu. Bakın, Sultanül Azam, Sultan Süleyman Han, Bibi Sultan Selim Han diye geçiyor ve dokuz yüz altmış tarihi var. bin beş yüz otuzlu yıllar. Evet, bu yazı Kanuni Sultan Süleyman'ın şan ve şöhretini, büyüklüğünü anlatıyor. Bu yazı buraya Kanuni Sultan Süleyman geldiğinde kondu. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın Adana'ya geliş hatırasına Yağ Camii'nin giriş kapısı üzerine o şekilde bir yazılı taş eklendi. Şimdi tabii aradan yüzyıllar geçti. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Kamerayı çeviriyorum. İleride Ramazanoğulları Çarşısı var. Yağ Camii'nin önünden geçen bir ana cadde var. Hayat devam ediyor. Kış mevsimindeyiz. Ama Adana günlük güneşlik. Şöyle çeviriyorum. Osmanlı'nın son döneminde Adana'nın en prestijli, en güzel, en modern yeri burasıydı. Aradan yüz yıl geçti. Osmanlı gitti, Cumhuriyet dönemi geldi. Fakat şu an baktığımızda tarihten eser kalmamış, her yer bir beton yığınına dönüşmüş. Adeta yani böyle bir olumsuz görüntü var. Yol kenarında arabalar var. İnsanlar sohbet ediyor ve tekrar Yağ Camii'ye bakıyorum. <clears throat> Yağ Camii'nin o güzel kapısı Kanuni Sultan Süleyman'ın Adana'ya gelişinin hatırasını yaşatıyor.